Kolon kanseri sindirim sistemi ile ilgili yakınmalarla bize başvurabilir. Karın ağrısı, şişkinlik, bulantı, kusma, kanlı dışkılama gibi şikayetlerle gelebileceği gibi kişi halsizlik gibi veya böyle bir kronik demir eksikliği anemisi gibi daha müphem bulgularla da gelebilir. Özellikle demir eksikliği anemisi saptanan her erkek yetişkin hastada ve kadınlarda özellikle menopozdan sonra demir eksikliği anemisi devam ediyorsa mutlaka kolon kanseri ile ilgili ileri tetkik yapılması gerekmektedir. Ayrıca biliyoruz ki Dünya Sağlık Örgütü de kırk beş yaşından sonra her sağlıklı birey için kolon kanseri taraması önermektedir. Burada saptanacak poliplerin çıkarılması kanser gelişmeden önce müdahale imkanı sağladığı için son derece eşsiz, faydalı bir işlemdir.